Herkese bizden günaydın. Ben Keloğlan gibi olmuşum ama hava serin arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Biz bir yürüyüşe çıktık. Damlasu ve Muhterem.
Merhaba arkadaşlar. Mutlu yıllar. Yılın ilk gününden biz yürüyüşe başladık. Bugün böyle olsun dedik. Arabayla çıkmadık.
Tutturdu e, arabayla çıkalım diye, ben de dedim tutturdum yürüyelim diye. Tabii tam tersi. Ben yürümek istemedim. Muhterem yürüyelim dedi. Damlasu da biraz yürüyüş yaparak yorulsun istedik.
Evet.
Bir İzmir planımız vardı. Sonra vazgeçtik. Hava soğuk, boş ver. Şeyde alışveriş merkezlerinde ne yapacağız dedi. Alacağımız edeceğimiz bir şey yok. Ondan şöyle bir kendi marketlerimizi bir gezeceğiz. Birkaç bir şey alacağız. Eksikler vardı. Onları alıp geri döneriz. Sonra evde keyif yaparız. Değil mi Damlasu? Merhaba de aşkım. Merhaba de. <laughs> Merhaba de. Öyle arkadaşlar, biz yürüyüş yapalım. Görüşürüz gittiğimiz yerlerde. Arkadaşlar tekrardan merhaba. Biz gündüz en son bıraktığınız yerde yürüdük, yürüdük, yürüdük. Bayağı bir yürüdük.
Al.
Armutlu'yu her yerini yürüdük sayılır.
At kızım.
Şimdi babasıyla Damlasu bir etkinlik yapıyor.
At. Aferin.
Şöyle bir boncuklar vardı.
Hadi kızım çıkart.
Babası dizdi oraya.
Hadi. Buradan çıkarıp onu atacağız şimdi.
Böyle bir etkinlik yapıyoruz.
At. Aferin. Bunların hepsini boşaltacağız kızım. Hadi.
Evet, benim kızım yapar ki.
Hadi. Damla su.
Şöyle yapalım anne.
Çıkart bunun içine atalım. At. Bırak.
Şöyle.
Aferin. Evet. Vurma yok. Vurmadan çıkarıp atacağız.
Hadi kızım. Şimdi kamerayı açtığımı fark edince Damlasu tavırları, davranışları <laughs> değişiyor bir anda.
Hadi. Al.
Allah'ım ne kadar akıllı bu kız ya. Maşallah maşallah.
Aferin.
Şu önünü çıkaralım annem.
Hadi.
Pardon pardon pardon. Ha. Şöyle yapalım mı?
Hı. Al. Hı.
Aferin.
Hadi. Yap.
Yapıyorum baba diyor.
Ha?
İçine annem, içine.
Evet.
Maşallah kızıma.
Hı. Hadi. Devam et. Devam et kızım. Vurmak yok.
Yapmazsan bak konuşmam seninle. Hadi.
Hadi kızım sen yaparsın ki.
Devam et.
Şöyle size güzel bir görüş açısı yapmaya çalışıyorum.
Hadi.
Heh, böyle daha iyi sanki.
İçine. İçine. Evet. Hadi.
<laughs> Dudaklara bak. Şu anda bilgili bir şeyler yapıyormuş izlenimi veriyor size. Yani ben yapabiliyorum demek istiyor. O yaptığı her şeyde çok mutlu oluyor Damla Su.
Hadi. Oh. Hadi.
Aferin kızım. Maşallah kızıma maşallah. Evet.
Hadi.
Maşallah kızım.
Hadi.
Yapabiliyor muyum diyor. Ya bu boncukları babası dizdi.
Al.
Ee, Damla Su'nun da şu el becerisi için o boncukları çıkartıp oraya atması bile bizim için çok büyük bir mucize.
Hadi. Vurmuyorsun.
Hayır, vurmak yok. Şimdi Damla Su, biz birinci katta oturduğumuz için her giriş çıkışta ses geldi mi Damla Su onlara karşılık veriyor.
Hadi.
<laughs> Hadi annem.
Hadi. Bak daha çok var.
Bir tane yardım et babası.
Bak. Hadi.
Hadi kızım. Oo.
Heh.
Az da katmıyor. Üç tane birden.
Heh.
Aferin.
Al. Bunu alıyorsun. Al.
İşte Damla suyu köşeye atıp bir kenarda bekletemiyoruz.
Tekrar.
Mutlaka bir şeyler yapmasak da o bizden zaten bir şeyler bekliyor. Zaten sıkılıyor yani. Mesela çok küçük çocuklar da e, kreştekilerin öğretmenleri de söylüyor. En fazla iki üç dakikaymış odaklanması.
Bak.
Damla Su da aynı.
Bak. Önüne bakar mısın? Heh.
Aferin sana.
Hadi.
Ah işte sıkıldı. Hayır. Hayır.
Al.
<laughs> Babası kızdığını anlayınca heh, devam ediyor. Hayır, vurmak yok aşkım.
Hadi.
Öyle arkadaşlar, böyle devam etsin. Babası onu bitirtir sonuna kadar. Hava da bugün bayağı bir soğuktu. Biz de birazdan ceviz kıracağız.
Hadi kızım.
Aferin sana.
Evet.
Ben de küçük odayı toparlıyorum.
Hı.
Onlar burada oynarken. <laughs> Damla Su. Çok tatlı gözüküyorsun. <laughs> Bravo. <laughs> Bir de muhterem böyle bir ses bombası almış Damla Su için. Damla Su merakla onu bekliyor ama babası bağlayamadı. <laughs> Şu anda mesela bu şey el koordinasyonu oyununu bitirdiler. Çünkü Damla Su sıkıldığı için bekliyor babasını. <laughs> Meraklı gözlerle babası ne zaman müzik bağlayacak? Damla Su ışıklı ve sesli e, oyuncaklara aşırı bir hassasiyeti var. Bayılıyor. Değil mi Damla Su? Evet anne, evet anne. Alkışla, seviyor musun sen? Alkışla annem. Hadi alkışla aşkım. Ah, bunu devirecek muhterem.
F M mode.
Evet. İnşallah bugün yapacağım. Muhterem dün yapmıştın.
Dün bağlandı ama.
Evet, Damla Su da bekliyor şu anda. Babacığım ben bağlarım de. Ben yaparım de. Bekliyorlar. Onlar bekleye dursun. Ben size küçük odayı şöyle güzelce bir e, toparladım. Burası benim yayıntı odası. Yani bütün hırdavatları, ıvır zıvır her şey burada. Günlük ceketlerimiz filan. E, yürüme bandı. Şu çantada şey var. E, kışlık bereler şeyler var. Şu yolu da kaldırdım. Şimdi buraya bir makine tutacağım. Sileceğim. Akşamdan da burayı bir toparlamış olayım. Bir de e, ister istemez şöyle şu taraflarda örümcek ağları oluşuyor. Ne yaparsanız yapın. Şu e, paketlerdekiler Damla Su'nun yazdıkları. Ondan sonra kıyafetleri. Şu toplar da havuz topu. Damla Su'nun eşeği ters dönmüş. <laughs> Öyle şimdi küçük odayı güzelce toparlayayım. Sonra keyif yapacağız. Keyif hazırlıklarına başlayacağız. Evet, muhterem hala yapmaya çalışıyor arkadaşlar. Damla Su ağzını sil aşkım. Şu yerdeki de şey, mekik mi derler muhterem şuna? Şınav.
Esneme.
O esneme hareketi. Birazdan spor yapacağım. Eğer muhterem de e, okey derse beraber yapacağız. Damla Su'nun bakışına bakın. <laughs> Damla Su. Baba ne yapıyor kızım? <laughs> Bilgili bilgili bekliyor babasını. Evet arkadaşlar, ceviz kırma operasyonuna başladık. Muhterem kolay gelsin.
Sağ ol, teşekkürler.
Şimdi ben de yardım edeceğim de. Şu anda çekim kamerada ben olduğum için karşıdan bakmakla yetiniyorum. Bu arada karşıda çerezlerimizi de koyduk. Birazdan film izleyeceğiz Allah nasip ederse. Böyle cevizi kırıyoruz. Damla Su'nun falan yiyeceği e, tatlıdır ya da bizim kendi yediğimiz tatlıların içine şöyle bir buzdolabında falan saklamak için iyi oluyor. Onda şey, parayla aldık değil mi biz bunu?
Evet.
Bu sene yok mahsul arkadaşlar. Hiçbir yer. Normalde köylerden möylerden gelirdi. Kestane, ceviz yok diyorlar. Değil mi Damla Su?
Nasip olursa köyden gönderecek ama ne zaman iyi olur bilmiyorum.
Abin.
Orada da fazla yokmuş ama
Artvin'de.
biraz gönderecek.
Öyle arkadaşlar. Damla Su da takılıyor kendi halinde. Artık onunla etkinlik yapma şeyimiz bitti. Onu da kendi haline bırakıyoruz.
Biraz eğleniyor.
Aynen. <laughs> Yukarı ikinci katta müzik var. Onu dinliyor Damla Su şu anda.
Psikolojisi bozulana kadar, uykusu gelene kadar takılıyor.
Evet. Aynen. Biz de öyle işte. Ha?
<laughs>
Allah! O yukarı kulak veriyor. İyi bakalım. Ben de geliyorum şimdi yardıma muhterem. Ben de muhtereme yardıma geldim arkadaşlar. Allah. Damla Su da telefonda Rus motor sesi dinliyor. Damla Su'nun değişik bir zevkleri var. Şimdi arkadaşlar size cevizin e, bir özelliğini daha söyleyeyim. Şöyle cevizin iç perdesi var. O perdesini de muhakkak e, şeyde kullanın.
Biriktirip
Yani kaynattığınız kaynar suyun içinde mesela ben az önce ıhlamur, e, ayva yaprağı, ondan sonra e, ne koydum? Papatya ve beyaz dut. Şöyle yapayım, size güzel bir açı vermeye çalışıyorum. İnşallah olur. Şöyle göstereyim ben size. Şu şekilde iç perde dediğimiz kabuğu soyduktan sonra aradaki perde. Bu e, özellikle şu dönemde balgam sökmeye çalışan çocuklar ya da yetişkinlerde de e, nasıl diyeyim size?
çay gibi kaynatıp içebilirsiniz.
Aynen. Evet.
Çok güzel balgam sökücü özelliği var.
Şöyle. Ben şimdi e, kaynattığım çaya koyacağım bunu. Göstereyim hem de size.
Zaten tam çıkarttığınızda aynı ciğerlere benzediğini göreceksiniz.
Şöyle diyor muhteremin demek istediği. Şu şekilde ciğere benziyor.
Evet.
Yani ciğerlere, akciğer kısmına iyi geliyor.
Bunu ben test ettim. Size de tavsiye ederim.
Tamam. Tavsiyelerine uyacağız muhterem. <laughs> Şimdi ben size yaptığım çayı... Ben az önce çay yaptım. Biz bir lamba aldık. Lambanın e, beyaz değil de sarı almışız. Kusura bakmayın artık görüntü kalitesi için. Ben şöyle bir çay yapıyorum. Bunu iki üç gün boyunca su takviyesiyle tekrar tekrar içiyoruz. Mesela sabah damla su okula gitmeden bir daha içiriyorum. İçinde neler var? Beyaz dut özellikle grip döneminde çocuklara çok iyi geliyor. Ihlamur. Ondan sonra ıhlamurdan sonra papatya. Ee, ve şunlar da şu iri iri görülenler de ayva. Ve şu anda Şeyleri de atıyorum. Cevizleri de atıyorum. Biraz karıştırayım içine. Herkes hasta arkadaşlar. Mevsim geçişi biraz geç olduğu için, kış geç geldiği için bu şekilde biraz demlenmeye bıraktım. Böyle bize afiyet olsun. Birazdan çayımızı içeceğiz. Ceviz beyin gelişimi için de çok önemliymiş. E, Damla Su düne gelince kadar çok böyle bütün yemiyordu. Şu anda e, bütün de yiyebiliyor. Nerede Damla Su nerede? Dur Damla Su da. Babasına yakın bir yere otursun. Gel aşkım sen de şöyle. Hı, sen de böyle otur anne. Seni de görsünler. Hı. Oh. Hepimize görün deyin. Ver bakayım, açayım ben sana. Tamam, vereceğim anne. Al. Şimdi Damla Su'ya biz telefon çok fazla vermiyoruz. Çok nadir. Artık hani e, bir ilgi alaka gösteremeyeceğimiz durumlarda, yani kendi işimiz olduğunda telefonu öyle veriyoruz. Çok saatlerce de bakan bir çocuk değil. Televizyona da bakmıyor kesinlikle. Sen mi kıracaksın?
Kı- Kısa bir sürede hemen sıkılıyor.
Aynı her şeyden sıkılıyor ama bu Damla Su'ya özel bir şey değilmiş. Bütün çocuklardaki özellik aynı. Şimdi ben yere de bir tane battaniye <laughs> yazdım. Bende bir şeylik var. Sanki hep üşüyeceğiz zannediyorum. Ama da, e, muhterem tam tersine hayır diyor. Ver annem, ben açayım şunu. Evet. Dur bakalım. Ne yaptın ki Damla Su bana? Al. Tekvir suresiymiş. Dur şunun ağzını da sileyim. Akşamları siz neler yapıyorsunuz? Yorumlarda buluşalım. <laughs> Şu anda dua açtığım için çok mutlu. Aşırı seviyor. <laughs>
Ne istiyorsun kuzum? He.
Dua açtı annem diyor. Normalde eğer yaz dönemi olsaydı.
Helal. Helal.
Helal kızım. Helal. Vur anne. <laughs> Yaz dönemi olsaydı bu saatlerde biz yürüyüş yapıyorduk.
Evet, hem zaten bu saatlerde hava halen daha aydınlık olacaktı.
Ama yine de biz her şeye rağmen gündüz bu soğukta filan yürüdük. Bayağı bir yürüdük. Birazdan adım sayara bakacağım. Ben, benim telefonda adım sayar var ne kadar yürüdüğümüze.
Damla Su da yoruldu çünkü yorulmasaydı mutlaka tekrar yürümek isterdi.
<laughs>
Yoruldun mu bugün? He.
Babası nasıl seviyor arkadaşlar. <laughs>
Gel, gel bir öpeyim. Hı.
Kafasını kaşı. <laughs>
Saçların bağlandığı yerlerden kaşınıyor sanırım.
Bana da koysana mı sen? Şu sesini kısalım duanı. Ben sana motor açayım annem, bu telefon yerlerde dua olmaz böyle. Tamam mı? Benim kızım ellerini açıp amin bile diyor ablaları abileri. Dünkü videoda görmüşsünüzdür. Allah'ım onun dualarını kabul etsin ya Rabbim. Bütün çocuklarımızın dualarını kabul etsin.
Amin.
Muhterem yarın iş günü. Ne düşünüyorsun?
Evet olsun. Allah kimseyi işsiz güçsüz bırakmasın. En azından bir işimiz var. on iki yıl oldu. Güzel. Alıştık zaten. İş yerimiz sendikalı. Yani diğeri normal fabrikalara göre biraz daha rahatız.
Şükür ya.
Allah eksikliğini vermesin.
Amin. Muhterem bir yere mi bastı ya? Bana verdiklerin çoğu kırılmıyor ya. Sert mi geliyor bilmiyorum. Şeyden, Artvin'den gelen cevizler arkadaşlar biraz daha böyle küçük değil mi?
Ama içi bembeyaz.
Daha doğal. Mesela hiçbir şey e, aynen
İlaç filan görmüyor. Eğer gelirse o zaman da videolarda görmüş olursunuz.
gösteririz. Gelirse bakalım.
Nasip kısmet.
Bu ceviz de güzelmiş ama.
Ya işleri güzel dolu ama hepsi siyah. Herhalde susuz kalmış.
Aynen.
Yazın kurak geçtiği için
Her yer kuraktı ya. Yazın hiç yağmur yağmadı doğru düzgün. Şükür şimdi mesela bayağı bir geçenlerde İzmir tarafı. Ya İzmir demeyeyim de Türkiye genelinde çok güzel yağmur yağdı. Bütün şu anda şeyler, ee, dereler filan su doldu.
barajlar dolmuş ama inşallah ihtiyacı karşılar.
Aynen. Öyle arkadaşlar, bizim ceviz kırma bitmez. Bizim muhabbet de bitmez. <laughs> Ben şimdi çayları doldurup geleyim. Ondan sonra kapanış yapalım.
Şişini ayarlamış mı?
Arkadaşlar çaylar geldi. Şöyle koyayım. Birazdan içeceğiz nasip olursa.
Öyle arkadaşlar, kapanışı yapalım. Ee, muhterem, söylemek istediğim var mı bir şeyler?
Hayırlı akşamlar arkadaşlar. Bugün biraz kısa oldu videolarımız ama
Biraz kendimize zaman ayırdık.
evet, ilerleyen günlerde daha da uzun videolarla karşınızda oluruz inşallah.
Muhterem de bu işe alıştı arkadaşlar.
Allah'a emanet olun.
<laughs> İnşallah
Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hayırlı geceler.
<laughs> benden daha iyi YouTuber olacak. Daha doğal. <laughs> Sağlıkla kalın, mutlu kalın, hoşça kalın. Sevgiyle kalın arkadaşlar. Bizi sonuna kadar izleyip bize destek veren tüm takipçilerimize, tüm sevgili arkadaşlarımıza, Dilek teyzemize, Gönül teyzemize, ondan sonra işte bizi böyle yakından takip eden e, Aysun, e, ondan sonra şey var, Elvin'in annesi Betül. Bu isimleri bildiklerim. Genelde Fergane Hanım e, yorumları yazıyor. Ondan sonra e, Fatoş'un günlüğü, mutlaka onu da takip edin. Çok iyi bir ev hanımı. Yadigar Efe. Ondan sonra şanslı anne Emine. Buradan hepsine çok kucak dolusu sevgiler. Arkadaşlar bugün kapanışı yapalım. Biz de ceviz, ceviz olayını bitirelim. Damlasu'nun <laughs> tipine bakın. <laughs> Tipsiz annem. Maşallah kızıma.
Gidiyorum.
Öyle arkadaşlar. Hayırlı geceler. Sağlıkla kalın. İnşallah sağlıklı bir şekilde uyanmayı nasip etsin. Hayırlı geceler. Görüşürüz.